Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Nefesine Kuvvet Challenge yapıyoruz. Bunun
İlk ben yaptım.
İki.
bunun ikinci serisini çekiyoruz daha doğrusu. Birinci serisini çekmiştik.
Çok beğendiniz.
Şimdi ikinci serisini çekiyoruz.
İlk ben.
Evet birinci Yasin, ikinci Yusuf, üçüncü ben. Sana bir tane ceza koyduk arasına çünkü cezalarımız çok ağır olduğu için bu sefer de ödül yapalım dedik.
Allah konuşma konuşma.
Hadi. Ya bir dakika bir dakika zaten ödül aldım.
Aynen.
Tamam.
Arkadaşlar ne? Evet arkadaşlar şimdi sıra bende.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi sıra Yusuf'ta derken ve
Aa yine ceza ya.
Hepsini cezayı.
Toparlık var mı?
Vay.
Ablam öyle.
Yok normalde yiyorum da yemekte.
Aa, ablam böyle biraz var.
Arkadaşlar inşallah şu en sondaki ödüle kadar gelebilirim. Çünkü o ödüller çok güzel bir ödül.
Siz hepsini alırsınız.
Ha.
Aa cezaya.
Nefesim gitti ya. Şuradan çok az arkadaşlar kıracağım.
Asın. Yine ben. Ben böyle ben de birinci şey ödülü alayım ya.
Arkadaşlar sıra Yasin'de.
Arkadaşlar bakın ben burada.
İlk videoda da gösterdim bunu hadi. Ya hizasına gel ve üfle.
Evet.
Bir tane üfledin. Aa bu hem ödüle geliyor. Üfledin.
Çünkü çocuk bile yapıyor. Biz ikiye yapıyoruz.
Üfledin.
Ee, iki tane ödülüm var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Aa ödüller gitti.
Hep ödülleri aldı. Şimdi Yusuf da arkadaşlar.
Oo!
Oo!
Kaç tane üfledi?
Dört. Ben de bunu alıyorum.
Ya ben hepsinde ödül aldım.
Buraya ben bırakayım.
Var ya bak ben kesin ceza falan alacağım yani.
Arkadaşlar ben durdurup dediysem ablam be Ay, ablam benden daha az üflüyor. Dedim. Al. Tam hizasına getirmek gerekiyor. Taktik bu.
Taktik bu. Bu sefer biraz daha az alacağım. Hepsi almayacağım.
Dur.
Daha iyi iyi ya yesin yiyeceğiz. Arkadaşlar burada Yasin yaptığını yapmayın. Çocuklar çakmak kullanmaz.
Biraz elini yakacaksın ablacığım ver.
Ay yanmıyor ki. Benim elim sağ bak ben.
Yasin'de sıra.
Biraz basayım. Asla.
Evet hadi üfle.
Ne?
Dırıdıt dırıdıt. Al bakalım.
Aa ceza. Çocuk da ne olduğunu anlamadı.
Bilektim.
Evet.
Şuraya ben aldım sanayım.
Hadi Yusuf yaparsın. Yapamadın o yüzden.
Dört dört.
Hayır bu.
Hayır dört.
Bu bana ne?
Arkadaşlar dört değil mi?
Ben yaptım hemen.
Arkadaşlar bütün ödüller gidiyor ya.
E ben ne yiyeceğim onu çok merak ediyorum. Yasin çık şuradan.
Yasin.
Benim o benim o. Evet şimdi Yasin'in sıra. Hadi Yasin bak. Sana güveniyorum. Bence şuraya kadar gelebilirsin.
Bir daha.
Soğan. Ay
Bir
Bir daha bir daha
soğan.
daha bir daha bir daha yapsın çocuk hep ya.
sayılmaz. Evet evet bir daha sayılmaz.
Tam hizasına gelip de üfleyin. Eğil Yasin biraz daha.
Biraz da iyi. Bir boş boş bir boş.
Tamam bir daha.
Ay, ben de yardım edeceğim bir dahakine.
Bir daha yapmıyorsun.
Çek.
Hayır Yasin'cim çık.
Aa.
Hadi Yusuf'a gayret. <laughs> boş boş. Arkadaşlar bak ben bu sefer bence yapacağım. Eti puf.
Çektim.
Ya. Yok yanmadı da.
Evet sıra Yasin'de. İki.
Bir daha bir daha bir daha ama.
Ya abla bir daha yapsın. Ben bile üzü- üzülüyorum ya.
Ya hayır ya bana ne?
İki üç kez.
Hadi başla. Ya, ya ikiyi üfledin. İki. Arkadaşlar iki yap. Hayır ya. İki. Hayır.
Çocuk yakından bir.
Ama Yasin hile yapıyorsun. Arkadaşlar hep Yasin hile yaptı. O yüzden saymıyorum.
Aa, ben bunu aldım.
Normalde arkadaşlar soğan yemesi gerekiyor ama yemek istemediği için hile yaptı.
He. Arkadaşlar onca izin arasından bir de bunu mu ya- alırım ya?
Zaten orada hepsini alacaksın.
Koş be sil.
Yemedi.
Arkadaşlar.
Şimdi sıra Yasin, ay Yusuf daha hep Yasin'e gitti aklım. Yusuf da hadi. Tamam yok hayır hayır saymam orayı. E, Söndü arkadaşlar ondan sonra bir daha yandı Yusuf bir daha üfledi.
İki.
Gel.
İki.
Bana verir misin?
Soğanımı alıyorum.
Bana ver.
Değil mi ya?
Ya direkten ben şunu yesin yiyeyim.
Evet arkadaşlar sıra bende.
Ha.
Arkadaşlar.
İnşallah arkadaşlar en sona kadar gelirim. Gelirsem de çok güzel olacak. Evet arkadaşlar bu son turumuz.
Tamam.
Son turdan sonra bitiyor. Hatta üçümüz birlikte üfleyeceğiz bu sefer de.
Üç, iki,
İki.
Bir.
Bu sefer de ikiye geldi olmaz ki.
Arkadaş su ne ya?
Yusuf terledi. Tamam, evet arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Tamam ben bunların hepsini aldım.
Tüm ödülü aldı. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Goodbye.